Adalet ve Medya İlişkisi paneli ile ilgili görüşlerinizi kısaca alabilir miyiz?
Medyada, pratikte çalışırken yaşadığımız birçok sorun var. Bu sorunları dile getirmek açısından oluşturulmuş bu platformdan çok memnunuz.
Medya mensuplarıyla adaletin tecelli etmesine katkı verenlerin bir araya gelerek bu, bu tür panelleri yapması toplumda adaletle medyanın eşgüdümüne de e, işaret eder.
Adaleti ve medyayı bir ortak zeminde buluşturuyorum. O da halkın vicdanı.
Medya ve adalet kurumları arasında ilişkinin geliştirilmesine yönelik bütün adımlar önemli. Bu panelde bunun önemli bir adım diye düşünüyorum.
Karşılıklı paylaşabilmek, konuşabilmek ve bir yere taşıyabilmek memleketimiz için çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
İçimizi döktük. E, onlar notlarını aldılar. Mutlaka iyi bir, sağlıklı bir iletişim için bu tür paylaşımların çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'un da burada olması kıymetliydi. Dikkatle dinlediğimizi de gördük. Notları aldı.
Doğruların daha uzun soluklu devam edebilmesi için, eksik olan ve yanlış gidenlerin de bir an evvel düzeltilmesi için herkesin fikrini açıkça beyan ettiği bir toplantıya katılmamıştım.
Umarım bu panelde medyanın adalete ve adalet unsurlarına yaklaşımıyla alakalı sorunlar için bazı cevaplar bulmuşuzdur.
Bu oturumlar sayesinde aslında adalet medyanın ne beklediğini ya da ne gibi sorunları olduğunu duyuyor. Medyada adaletin ne gibi endişeleri olduğunu fark ediyor.
Yargı tarafı da medya tarafı da bir anlamda şapkasını önüne koydu. Biz nerede yanlış yapıyoruz, nerede eksiğimiz var, bunları nasıl tamamlayabiliriz konusunda karşılıklı fikir alışverişinde bulundular.
Doğru bilgi ve kavramların paylaşılması ve de iletişim kanallarının açık olması bakımından bir iletişim platformu haline dönüştü bugünkü etkinlik. Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'u kutluyorum.
Sayın Bakanım, Adalet ve Medya İlişkisi paneliyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok önemli bir konuyu bugün ele alıyoruz. Adaletin tecellisi ve tecelli eden adaletle ilgili olarak medyanın doğru bilgilendirilmesi çok önemli. Hem medyaya düşen görevler var, adalet ve yargı alanına düşen görevler de var. Bu iki dengeyi de korumak gerekiyor. Burada panelistlerimiz birbirinden değerli tecrübelerini aktarıyorlar ve karşılaşılan sorunlarla ilgili olarak da çözüm önerileri sunuyorlar. Buradan çıkacak görüşler bizler için çok değerli. Yargı reformu strateji belgemizin çalışmalarında buradan çıkacak olan çıktıları Mutlaka değerlendireceğiz. Adalet sistemimiz için ve medyanın işleyişi için de çok güzel burada düşünceler, fikirler üretiliyor. Katılan tüm panelistlere ve tüm katılımcılara çok teşekkür ediyoruz.